Merhaba balıklar. Evet, siz hiç balık burcu intikamı, balık burcu kini diye bir şey duydunuz mu? Balık burcu planı duymadınız. Çünkü hiç kimse balık burcunun tam olarak içini anlamıyor. Hiç kimse balık burcunu tam olarak tanımaya çalışmadı. Balıkları sadece sulu gözlü, aptal, sazan, işte çok çabuk ağlıyor, çok iyi niyetli, işte ben bunu her türlü kandırırım olarak gördü çoğu insan bunu. Balık burçları evet iyiler, evet merhametliler, doğrudur. Sevdiği zaman birine aşık olurlarsa o kişiyi sahiplenirler, o kişiye gerçekten yürekten aşık olurlar. Ama gel gelelim ki bir balık şüpheci, kafasında kuran, insanlara güveniyor gibi görünüp güvenmeyen insanlardır. Balıklar plancı insanlardır mesela. Atıyorum sen bir balığın damarına dokun bakalım. Sen bir balık burcunun canını bir yak. O balık sana neler yapıyor? Hemen anda yapmaz. Hemen anda bekleme. Önce bir planı kuracak tabii. Önce o planı kurduğu zaman mesela nasıl bir ev inşa ederken hani şurada şu olsun, burada bu olsun diye mimarla oturursunuz, konuşursunuz ya. İşte balık burcu da öyle. Kaç kişi ne kadar zarar görür? Ben bunu yaparsam bu insan nasıl etkilenir? Ben bunu yaparsam bana ne zararı olur? Düşünür, düşünür, düşünür. Orta halli bir şey bulup sizin canınızı yakmak için intikamını alır balıklar. Balıklar da yengeç burcu gibi ruhsal sıkıntılar yaşarlar. Kendi kabuğunda çok yaşarlar mesela. Yalnızlığı sever balık burçları. Ne kadar kolay ağlasalar da kolay affeden burçlar değillerdir. Evet, bir balık burcu, bir balık burcu. Şimdi balıklar bunu kabul etmeyecek. Hayır ben sinsi değilim diyecekler ama balık burcunu tanıyanlar da evet balıklar sinsi diyecek. Balık burçları karıncayı iter, belini incitmez. Anladın mı? Sonra da oturur o karıncaya seni böyle nasıl yaptılar diye karıncayla birlikte ağlar. Öyle de ruh hastasıdır balıklar. Ama merhametlidirler. Fakat gel gelelim ki para konusunda hesaplı hareket eden insanlardır balıklar. Mesela bir şeyi alırken hesaplısına kaçarlar. Mesela hani böyle boş yere para vermeyi sevmezler. Mesela balıklar doğal güzeldir. Kolay kolay makyaj yapmaya çok gerek duymazlar. Makyaj malzemelerine verilen para çöpe atmaktır balıklar için. Ondan dolayı da bebeğimler balık burcunu çok iyi tanımanız gerekiyor. Evet, balıklar da ne yazık ki burçlar arasında en şanssız burçlardır. Hep böyle bir mücadele etmek, hep bir savaş haline girmek zorundadır. Ne aşktan, ne aileden yana, ne de çocukluğundan yana, ne de arkadaşlarından yana yüzü gülen burçlar değillerdir. Balıklar da genellikle imkansızı bulur ve çabalar. Seviliyorsunuz.